Şaplatma ağzını öyle Galip. Bayılacağım vallahi.
Çok ayıp tertip. Öğren bunları. Bak bizi ne güzel yiyoruz öyle yumuşak yumuşak.
Şu it bile senden iyi yiyor yemeğini, hayırsız. Ne öyle şap şap deve gibi.
Bu duruma bir son vermek lazım Davut. Bana fenalık gelmek üzere.
Ne yapalım hanım? Adam bize haber vermeden satmış dükkanı.
Hemen yeni bir yer bakmak lazım Davut. Böyle olmaz. Evde üç işsiz adam.
Bakıyoruz Ulviye. Müşterilere not bıraktık evden arayın diye. Herif onu da fırlatıp atmış.
Annem de gelecek. Hiçbir hazırlık yapmadık.
Gelsin.
E Galip nerede yatacak?
Yaparız bir yer yatağı Ulviye. Halis'in odasını ona veririz.
Olmaz öyle, koğuş gibi.
Biz yatarız anne ne güzel öyle tertibimle.
Karışma sen lafa. Annenle konuşuyoruz.
Karışma sen tertip, yengemle konuşuyorlar.
Heh. Cafer amca. Halt otur sen yerine. Bu benim işim.
Yavaş biraz, yavaş.
Yavaş tertip.
Yavaş tertip.
Sana da söylüyorum Galip.
Uğraşma şu gariple Ulviye.
Buyurun, iyi günler.
Yenge kapıcı geldi.
Görüyorum. Mutfağa koyun ekmeği.
Tertip al şunu doğru mutfağa.
Kapattınız dükkanı ha usta.
Kapattık gözüm, ne yapalım? Oturuyoruz böyle. Bir organcıya satmış.
Tüh, pis herif. Para ustam, para her şeyi yaptırır.
Öyle gözüm.
Aklında olsun Cafer Efendi, dükkan arıyoruz bu civarlarda.
Bakıyoruz efendim.
Uzaklarda olmasın Cafer amca. Dükkandan bakınca şöyle Dileği göreyim.
Halt! Senin aklın başka yerlerde.
Ne yiyorsun Galip?
Bir şey yemiyorum vallahi yenge.
Sus! Yemin etme, ağzında bir şey var.
Ayva reçelinden yürütmüştür yine anne. Böyle parmaklamıştır.
Oo, iğrenç.
Tüh! Oğlum masada reçel yok mu?
Canı çekmiş, canı çekmiş.
Gözüm, siz çırak arıyordunuz.
Arıyoruz usta.
İster misiniz bu hayırsızı?
O olur. Pek para veremeyiz yalnız.
Para önemli değil. Dükkanda da yatar. Ha, ne dersin?
Yatarım amca.
Ah, Gott sei Dank.
Hemen şimdi başlıyor o zaman tertip. Yılbaşı öncesi işimiz var.
Ben de gelirim Cafer amca. Ne güzel Dileği de görürüm. Öyle konuşuruz yumuşak yumuşak.